Kar yağıyor. Da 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 da. Arkadaşlar siz göremiyor olabilirsiniz ama kar yağıyor. Tamam. Bakıyorum ben. Arkadaşlar bak kar yağıyor. İsa bak ya. Tek şu arabada. Arabada adam var. Dü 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 dü. Adamın mor ışığı var. Onun bir insanoğlu merak etmez bir kar var diye. Yağmur gibi yağıyor ama arkadaşlar çok hızlı yağıyor. Kar tutmuş diye bakıyor. Kar tutmamış. Aga be. Abi. Bay bay abi. Bay bay. Elveda. Derelu. Da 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 da. Çık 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 çık. Arkadaş şurası da yeni taşındı. Aga be. İsa Bahar'la. Kötü olmuş. Gel. Arkadaşlar biraz yavaşlat sanırım. Ama çok güzel yağıyor. Dur şuraya tutalım biraz gelsin buraya. Neyse bir şey olmaz. Arkadaşlar bunu babam söyledi. Söyledi işte. Olay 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 olay. Bit bas bit bas pıtı pıtı. Püh. Hiç kimse bakmıyor. Bit bas bit bas pıtı pıtı bak. Benim de ana. Oy çok iyi ya. Arkadaşlar bir de ses konuşuyorum biraz. Çünkü saat gece 11. Herkes yatıyor. Ben ise yatmıyorum. Şöyle. Ne oluyor lan? Neyse arkadaşlar ben kapatıyorum. Hadi. Bay bay.